Evet arkadaşlar, biz şu anda saatimiz 08.10, 7.45'ten beri buradayız ve üretici arkadaşlarımızla beraber Toprak Mahsulleri Ofisi'nin önünde tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. Burada gördüğünüz gibi çok sayıda kamyon randevu almış sırada ve ürününü teslim etmeyi bekliyor. Türkiye yılda 20 milyon ton buğday üreten bir ülke. Buna karşılık yılda 10 milyon ton dışarıdan buğday ithal ediyor. Demek ki iki üretiyorsak bir tanesini dışarıdan alıyoruz. Bu dışarıdan aldığımız buğdayı un yapıyoruz, makarna yapıyoruz, irmik yapıyoruz, bulgur yapıyoruz ve dışarıya satıyoruz. Bunun için de 7 milyon ton ham madde kullanıyoruz. Demek ki ithal ettiğimiz 10 milyon tonun 7 milyon tonunu işlenmiş ürün ham maddesi olarak kullandığımız için 3 milyon ton açığımız var ve dışarıdan ürün alıyoruz. Bu durumda ne olmalı? İçeride buğdayın gerek Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından gerekse tüccar tarafından kapış kapış kapışılması lazım. Oysa ne görüyoruz arkadaşlar? Toprak Mahsulleri Ofisi 8 liranın üzerinde bir fiyat açıkladı. Ancak piyasa fiyatı 6-6,5 lira düzeyinde. Doğru mudur arkadaşlar?
Doğru.
Dolayısıyla tüccara ürününü satmak istemeyen, emeğini kaptırmak istemeyen çiftçi Toprak Mahsulleri Ofisi'ne malını satmaya çalışıyor. Ancak burada doğal olarak randevu sistemi nedeniyle bir sıkışıklık var. Çiftçi şunu arzu ediyor. Yani ben ürünümü biçer döverden biçeyim. Dolayısıyla randevumu aldığım gün biçer döverimi ayarlayayım. Onu kamyona yükleyeyim. Getireyim, geceden sıraya gireyim ve sabahleyin de Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ürünümü satayım. Ancak bu zincir gerçekten işlemiyor ve ciddi bir sorunlar var. O halde ifade edelim, gübre fiyatlarının, ilaç fiyatlarının, mazot fiyatlarının bu kadar yükseldiği bir dönemde çiftçinin malını satmakta zorlanması ve fiyat bulmakta zorlanması ciddi bir sorun. İlaveten de şunu söylemek isterim. Bugün itibariyle mazot 33 lira oldu. Yani bir günde mazota ÖTV farkı nedeniyle 5,5 lira 6 lira civarında zam geldi. Soru şu kadar açıktır. Biz eğer bu çiftçiyi daha çok üretim yapması için teşvik etmek yerine adeta cezalandıracaksak 10 milyon ton olan ithalatın önümüzdeki sene 13 milyon ton, 14 milyon ton olmasını mı istiyoruz? Eğer bütün bunları istemiyorsak derhal bu sorunlara çözüm üretmek zorundayız. Çözüm de burada TMO emekçilerinin sorunu yok. TMO emekçileri müdüründen depo memuruna, eksperine kadar mal almak için gayret ediyorlar. Ama Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürlüğü alım fiyatıyla satım fiyatı arasında belirli bir marjı piyasa kurallarına göre koymazsa Tüccar ya da sanayici mal almak yerine parasını KKM'de ya da başka araçlarda tutmayı tercih ediyor. Dolayısıyla buğday alımına girmiyor. Bu kadar zor mudur piyasa koşullarını bilmek, TMO'nun alım fiyatıyla satım fiyatını buna göre ayarlamak ve çiftçinin bu zulmü çekmesini engellemek bu kadar zor mudur? Ben buradan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Bir an evvel bunun için gerekli önlemleri alalım ve çiftçinin sorunlarını çözelim.